Sevgili öğrencilerim, hepiniz hoş geldiniz. Ee, ben de hoş geldim bu arada. Ülkemiz zorlu bir süreçten geçiyor ve hepimizin maruz kaldığı bir e, virüs olayı var. Öncelikle hastası olanlara şifa diliyorum ve hastalanmayanların da sağlıklı bir şekilde kalmasını diliyorum. Bunun için evde kalmaya özen göstermemiz e, gerekiyor. Ben de olabildiğince bunu rivayet ediyorum ve bütün özel derslerimi artık online olarak yapmaya başladım. Öğrencilerim eskisi kadar olmasa da halen gayet mutlular. Verimli bir şekilde çalışabiliyoruz. Mevcut say- e, okulumdaki dersler de online döndü ve oradaki öğrencilerimle de e, uzaktan e, birbirimize el sağlayarak da olsa yine iletişimi koparmadan çalışmaya devam ediyoruz. Unutmayalım ki enstrüman çalışmamızdaki, enstrüman gelişimindeki en önemli şey devamlılık. Eğer devamlı bir şekilde çalışmayı başaramazsanız e, o zaman e, enstrüman gelişiminiz durur. E, ve daha kötüsü gerilemeye başlar. E, ve yıllarca aldığınız, yaptığınız bütün emekler boşa gider. İşte <clears throat> öğrencilerim en büyük sıkıntılarından biri şu ana kadar gelen ve en acil olanı akort nasıl yapacağız e, durumu. Yani öğrencilerim bundan gerçekten de müzdarip ve e, bunu nasıl yapacaklarını e, bilemiyorlar. Çünkü normal zamanda olsa hocanıza giderdiniz, sınıf öğretmeninize giderdiniz, yaptırırdınız. Ama özellikle yeni başladıysanız bunu yapamıyor olmanız çok normal. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Ee, ilk temel kuraldan başlıyoruz. Ee, bu notaların e, karşılıkları. Ee, normalde notalarımız do'dan başlıyor diye biliyoruz ya, do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Fakat akort cihazı, akort cihazındaki notalar la'dan başlıyor. Yani la, si, do, re, mi, fa, sol, la gibi düşünün. Bu la'nın karşılığı A, A, B, C, D, E, F, G, E. İşte bu yüzden bize notaları çalışırken la'nın A karşılığının A olduğunu mutlaka biliyor olmamız lazım ki e, akordu doğru yapabilelim. Şimdi e, cello'daki notalar bizim için mühim. Şimdi La teline vurdum. La teline vurduğum zaman La'nın karşılığı A ise ben hangi harfi görmem lazım? A, değil mi? <laughs> A görmüyorum şu anda mesela. Ne görüyorum? G. Yani A, B, C, D, E, F, G, La, Si, Do, Re, Mi, Fa, Sol. Sol diyez. Ne demek bu? Sol, La, yani yarım ses var demek La'ya. Eğer biz bunu bilirsek bunu düzeltebiliriz. Diğer tele vuruyorum Re. Ne görmemiz lazım?
A yani La, Si, Do, Re, A, B, C, D. D harfini görmemiz lazım. Bakıyorum. Evet, D'yi gördük. Şimdi üçüncü tele geçtim. Sol teli. Solde hangi harfi görmemiz lazım? La, Si, Do, Re, Mi, Fa, Sol, A, B, C, D, E, F, G. Gördük. Ve sonra en kalın telimiz Do. Bunda neyi görmemiz lazım? La, Si, Do. Yani A, B, C. Bakıyoruz. Harika. C notasını görüyorum. İnşallah sizinkiler de gösteriyordur. Eski telefonumu bu iş için kullandım ve çok da mutluyum. İyi bir işe yarıyor işte. Şimdi La teline geri geldik. Önce şunu bir la'ya getirelim mi? Bunun için şu öndeki fix denen kısımları kullanacağım. Gözüküyor mu? Sanırım şimdi daha iyi gözüküyor. Fix'i sanki musluk sıkıyormuş gibi çevirdiğim zaman gördüğümüz gibi ses ileri gidiyor. Ne oluyor? İnceldi. Biraz daha sıkıyorum. Biraz daha inceldi. Ve ortayı buldu. Bakın akort cihazındaki orta kısma gelmesi gerekiyor ama A gösterirken. Evet, A. Şimdi bir diğer tellere bakalım. Hafif incelecek. Diğer tel. Ve do'ya geçtim. Oldu. Şimdi doğru tellerde e, doğru harfleri bulduk. Çok güzel ama iş tam olarak çözülmedi. Nasıl? Şimdi la'ya vurdum. Akort cihazımızın yanında bir de rakam var. A'nın yanında üç çıkıyor. A üç. R'nin yanında R üç. Sol'ün yanında Sol iki. C yani Do'nun yanında C iki çıkıyor. Bunlar ne? Bunlar piyanodaki oktavlarımız. Yani en kalın do'dan bir oktav bitti. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do piyanoda o birinci oktav. Sonraki do'dan bir diğer do'ya kadar ikinci oktav. üç, dört diye gidiyor. E, bu niye önemli? Bu çok önemli. Çünkü siz atıyorum üçüncü teli yapıyorsunuz akort. R'ye baktınız. Normalde olmaz ama ince bir şey düşünün. Mesela Fa'da. Sıkmaya devam ediyorsunuz. Sol, la, si, do, çat, tel patladı. Niye? Zaten olması gereken gerginlikte, şey gerginlikten daha ileride.
Onu bilmezseniz sıkmaya devam edersiniz. Eğer bilirseniz gevşetirsiniz. E bazen teller çok gevşek gözükür. Özellikle do telinde şaşırmanız çok kolay. La teli biraz gergindir ama do teli ya bu ne gevşek falan dersiniz. Biraz sıkayım, hop elinize kalır tel. Buna çok dikkat edeceğiz. O yüzden eğer bunun kaçıncı oktavlı olduğunu bilirsek o zaman tel kopartmayız. Do'ya bakıyorum. Do ikinci oktavda. Sol ikinci oktavda. D üç ve La üç. Şimdi ön taraftan akort yapmak aslında kolay. Ve teli patlatma riski düşük. <laughs> Bir öğrencim yapmış, başarmış. Ama e, genelde başka rastlamamıştım bu örneğe. Ancak şanslıysanız buradan yapıp kurtulursunuz. Ama bazen de ve çoğunlukla da mesela hava değişimleri oluyor, bahar geliyor, e, cello kendini bir bırakıyor. Bütün teller gevşemiş bir şekilde buluyorsunuz. Burada çok büyük riskler var işte. Burada ne yapacağız? Mesela la telini kendini bıraktıralım. Bakın şu anda ben tele vuruyorum. Tel çok gevşek. Hangi harfi görüyoruz? G. G neydi? Sol. Aa çok güzel. Bir soldeyiz. Hafif sıkalım. La'yı bulduk. Çok güzel. Ama bakıyoruz. A iki. Hangi oktavda olması gerekiyordu La'nın? iki değil. üç. Dolayısıyla olmadı. Biz bunu tam bir sekiz ses daha yukarı çekeceğiz. Bu arada bir örnek daha hemen karşımızda. Bakın A diyez görüyorsunuz. A diyez demek La'dan yarım ses ince demek. Yani akort doğru olmuyor. A'yı bulacağız. A diyezi değil. Ama devam edelim. Yavaş yavaş sıkacağım. Bakın sıkarken nasıl yaptım. Çello kucağımda duruyor. Sol elimi bu şekilde tutarak burguyu tuttum. Hafifçe çevirmeye başladım. Aşağı doğru. Bakın sadece şu kadar çevirdim. Ve o kadar çevirmeyle La'dan Mi'ye kadar La, Si, Do, Re, Mi. Tam beş ses gitti. Bakın sadece bu kadar. Yani hop diye çok kuvvetli çevirirseniz tel direkt elinizde kalır. O kadar oktav olsa bile. Şimdi bakın elimi böyle tuttum. Kavradım ve biraz daha çeviriyorum. Fa. Artık bundan sonra gerginlik artıyor. O yüzden sadece çevirdiğimiz zaman tel kendini olduğu gibi bırakabilir. Heh, o zaman ne yapacağım? Bakın cello'yu biraz ileri aldım. Tele vurdum. Elimi sağ taraftan arkasına dayadım. Ve teli yine buradan vuruyorum. Pardon. Sol'e doğru yaklaştık. Şimdi sol diyez oldu bakın yine bir tıkla. Ve Yine sol diyez ve La'yı geçtik. Bakın sadece birer tık, yani şu kadar, şu kadar, şu kadar minik minik parçalara hareket ettiğim halde La geldi. Eğer elimi buradan tutup bastırarak, buradan bastırarak çevirmeseydim ne olurdu? O zaman e, tel gerginliği fazla olduğu için özellikle La'nın sadece bunun çevirmesi yetmeyecek ve bütün tel tekrar boşalacak. Sıfıra bile düşmeyeceksiniz. Daha beter bir şey düşeceksiniz o zaman. Yani mesela bazen mesela şöyle düşünün. Re diyez değil mi? Sadece yarım ses var. Bunu böyle çevirirsiniz. Re'ye geldi. Tamam, şanslısınız, duruyor ama elinizi bırakmayın. Hafifçe yine bastırıp birazcık ileri geri yaptım. Yerine yerleştirdim o Re'yi. Ee, çok iyi cello'lar var bazen. Onlar bırakmıyorlar. Ama çoğu cello piyasadaki kendini bırakır. Sol için peki ne yapacağız? Bakın sol taraftakilerle bunu yaptım. Solde ise elimi yine sol elimi burada tuttum ve yine çeviriyorum. Bu sefer gevşeteceğim. Mi, Re'den yukarı çıkıyorum. Re, Mi, Fa. Şimdi sıkıştırmam gerekti. Ne yapacağım? Biraz cello'yu aşağı aldım. Bu sefer sağ elime bunu aldım. Hafifçe bastırdım. Evet arkadaşlar. Bu şekilde e, çalışmamızı bitirmiş olacağız. Akort gerçekten de çok önemli bir konu bizim için. Ve eğer akordu doğru bir şekilde yapamazsak teli kopartırız. Ve şu dönemde yeni tel takmak gerçekten de çok büyük bir eziyet. Yani yeni tel takmak için tekrardan bir e, video belki çekebilirim. Bir tel aldığınız nasıl takılır? Evet, bu bir güzel bir konu olur. Böyle bir konu da yaparım. Ama yani e, çok tavsiye etmiyorum. Bu konular hassas işler. Enstrüman dengesi e, bozulabilir diyorum. Ve hepinize sağlıklı, güzel bir e, çalışma dönemi diliyorum. Güzel bir yaz inşallah önümüzde vardır. E, hayırlı günler diliyorum.